Make it lose with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life too unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable.
Shadow Tiger'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz ve bugün Pro Gamer Manager oynuyoruz. Biliyorsunuz ki ben önceden yayın yaptığımda da oynuyordum. Tabi bayağı önce bu. Bu arada diyeceksiniz ki hani geri dönmüştün? E sınav ayı. Sınav haftası da değil bak, sınav ayı. Ee, şimdi kariyer olarak başlıyoruz. Bu ileride geçtiğimiz bir şey. Bu arada e, yeni seri. Yani Türk. Ee, ne olacak tabii ki S T M olacak. Bu da e, Shadow Tiger Team MobmaSTer demek. İsmimiz Deniz. Tabii ki olan şeyler. E, on yedi olsun hadi, on yedi olsun. Sayılır. iki binliyim ama sayılır hadi. Hadi hadi. Ee, şimdi biz şimdi bir oyunda iki tür şey var. Bir F P S, bir de MOBA. Yani LoL'dur, Dota'dır falan. Ben F P S kısmını seçeceğim. Çünkü hiçbir şey anlamıyorum abi. O oyunlardan hiçbir şey anlamıyorum. Mecbur şey kısmı seçeceğim. Ee, tamam. Teamwork olacak tabii ki ya. Teamwork olmazsa olmaz. Abi. Galiba ben buyum ya. Allah ben buyum. Açıklamadım ama zaten orada durdurup e, Google Translate'ten bile yapabilirsiniz kendiniz. Çok basit şeyler. Ha, bu arada ilk bölüm söyledim değil mi? Söylemediysem de anlarsınız zaten. Ee, bu oyunu şu an niçin çekiyorum? Uğur'u beklerken çekiyorum. Bak demiştim işte size, MOBA var, F P S var. Yani shooter'da şey, e, Foba diyorlar burada. <laughs> Şimdi A D C, Jungle, Mid, Support, Top. Hiç anlamıyorum ben bunlardan ya. Nedir bunlar? Bilen birisi açıklasın. Şu Jungle'ın sadece LoL'de olduğunu biliyorum, o kadar. Mid, ha, Mid C S'de de var, hadi oradan. Ee, ben Entry Fragger ya da Lurker olmayı düşünüyordum. Entry Fragger her zaman ilk hamleyi yapan kişidir. Atak yapıp ilk hamleyi yapan kişidir. Bunu da buradan söylemiş olayım. Ee, benim zaten C S'de pozisyonum da o. Hem I D L yani in-game leader, yani, e, takımı yöneten kişi, hem de entry fragger'ım ben. Yani bayağı gereksiz konuşuyorum değil mi? Fark ettim. Ee, şimdi normal şey yapacağız ilk başta. A K ile bir şey kasmak için.
Çoğunlukla A K olacak bizim şeyimiz. Şimdi seçtiğimiz şeye göre bizim normal olmamız lazım ilk başta. Rotasyonlu first buy. Tamam. İlk başta bunu bir yapalım. İşte burada bizim skill'lerimizden şey oluyor. Bunlar doldukça artı bir artı bir level geliyor. Onlarla da geliştiriyoruz. İlk maçımızı kazandık. on altı adam almışım. üç kere ölmüşüm. on asist yapmışım. Maşallah. Kill death assist bu arada. Ee, şimdi tamam, bizde her şey neredeyse. <laughs> Flop. En kötüsü karşı takımdaymış. Tamam, yeni rankımız belli. Ee, stream izleyelim. Mesela biz hani entry fragger'ız ya. Bu adam entry fragger. Team X'te. Yani üçüncü sırada. Bu mesela LOL kırdı galiba. Bir dakika. Galiba. Bu support. Bunu boş ver. Bunu bu. <laughs> Bu da A W P'di işte. Ben e, entry fragger maçını izleyeceğim. Oradan da bir şeyler öğrenmeye çalışsın bizim adam. Hadi bakalım. Kolay gelsin. <laughs> Ee, bu arada Açık Dünya bir oyun serisine başlayacağım. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Yani söylemeye gerek yok. Şimdi bir maç daha atsın bizimki. Stream'den öğreneceğini öğrenmiştir yani yayın izleyerek. Bir daha aynı şeyler. Bakalım bu sefer oynayabilecek mi aynı şekilde. Bu arada bu oyundaki rank sistemi e, bildiğim kadarıyla LoL'deki rank sistemiyle aynı. Adamlar C S'deki rank sistemi değil de oha. Kolsuzum galiba bu el. Galiba kolsuzum. Neyse yatalım. Rage de bu arada e, kaybettikçe olan bir şey. Dikkatsizlik yani. Orayı çarptığında agresif oynayacaksın. Eline pompalı falan alıp. Onu da deneriz işte. Ee, şimdi sabahın ilk saatleri. Biz kalkıyoruz abi yataktan. Yok. Böyle öğrenemiyoruz ya. Entry Fragger seçeceğim. O sırada diğerlerinin açıklaması da gelirse anlatırım zaten. Şu an tam aklımda değil. Ee, maç atalım ya. Bir maç daha atalım, ondan sonra, sonra size göstereyim oyunun içeriklerini. Şöyle kısa bir şey olur. Abi Scout oynuyorsan agresif oynayacaksın. Bunda başka bir şey yok yani. Scout da bu arada e, C S'deki S S C'yi bilmeyeniniz yoktur en az hiç değilse. Yine kaybettik. Yine kolsuzuz. Çok güzel be. Kesin bu benim en kötü.
Neyse, e, şu research öğrenelim. Kendimize bir yer belirleyelim artık. Ki takım seçebilelim. Yani takımlarda ileride katılacağız falan. Ha, yazmıyor. Rifle işte, e, M dört A K'yi çok oynayan, FAMAS'ı, e, Galil'i oynayan kişidir. Support e, çoğunlukla ikinci entry fragger'dır. Ya da ikinci A W P'dir. Bu adamın amacı zaten yardım etmek, ikinci pozisyonda kalıp. Mesela entry fragger gitti, ilk adamı öldürdü ya. Bu da arkasından mesela Dust ikideyiz. E, ben gittim, ilk adamı aldım. O sırada hani, e, pite doğru bakıyorum. Long'dan bir tane daha adam geldi. Support'un görevi de odur işte, onu almak. A W P zaten A W P kullanan adam. Kenny S, Guardian falan. Ben şimdiki ya oyuncuları pek bilmediğim için onlardan örnek vereceğim. Herkesin bildiği isimlerdir. Ee, Lurker daha çok yani nasıl diyeyim, her türlü şeyi yapabilen adam. Sessiz sakin gider. Fake'ini atar. Genellikle clutch atan adamlar bunlar işte. Clutch or kick'teki olay. Ben e, entry fragger seçeceğim. Normalde de onu oynadığım için. Şimdi e, abi bir kere en azından aim'iniz çöp olmayacak. Ondan sonra yaratıcı olmamız lazım. Zaten buna daha gelmemiş. Tamam. Şimdi biz entry fragger oyuncusuyuz. Şimdi size oyunun şeylerini göstereyim. Burada maç yapabiliyoruz işte. Burada yayın izleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi e-spor'daki şeylere. E, yatabiliyoruz. Enerjimiz azaldığında. Research'ten yeni şeyler geliştirebiliyoruz. Mesela elli puan olunca, ki ben buna biriktireceğim şimdi. Yayın açabiliyoruz. Oradan para kazanıyor oyuncumuz. İleride ona ev falan alabileceğiz. Buradan işte geliştirdiğimiz şey arayüz. Gear. Mesela ben bronzum ya şu an. Silver olunca dört yüz fan gelecek ekstradan. Mouse, klavye, mousepad olacak. Ee, gerekenler bunlar bu arada. Bunlar gerekenler. dört yüz fan, yayıncılık ikinci seviye ve en az silver. Onlar olduktan sonra bize bunlar gelecek işte. Ve daha reaksiyonlu bir oyun oynayacağız. Yani daha iyi oynayabileceğiz. Ee, kariyer kısmında takım seçebiliyoruz. Tamam, takım arayalım hazır şey olmuşken. Ee, kontrat oluyor. Eğer yani bir acenteye bağlıysak, yani sponsorumuz bu sponsor, bu da menajerimiz varsa oluyor. Burada rankımız gösteriliyor. Burada da işte takım şey olacak, gelecek birazdan.
Ee, evimiz şu an biz aile evinin çatı katında yaşıyoruz. Ee, Kings Road yirmi bir sokağından bu evi alabiliyoruz. İki oda galiba. Daha önce hiç ev almadım. Direkt menajerlik kısmına baktım. Orada da şey olmayayım diye, yabancı olmayayım diye. Bu da en iyi ev zaten. Yeni güncellemede geldiyse bilemem. Ben eski sürüm oynuyorum. Bu oyuna da para verilmez yani. E-Sport'tan, e-Sport'tan da işte turnuvalara katılabiliyoruz. Bronza bin verip üç bin kazanabiliyoruz ama e, bu turnuvalar bayağı zor rakiplerle karşılaşıyoruz. O yüzden ben bir tane daha ranked atıp hemen enter figure olduğumuza göre A K'mizi alıyoruz. Ee, abi agresif oyna ilk başta. Agresif, ofensif. Ee, bir yere git abi. Arkana bir yeri ver yani, yana falan. Nasıl da çalışıyor bu. Bu maçı kaybedersek var ya. Bir de yaz. Yazık be oğlum. O kadar da kolsuz değilmiş ha. Bu oyunun zaten bayağı saçma şeyleri, killleri, asistleri. Asist mesela yirmi olduğu oluyor. Bir tane daha yayın izleyelim. Bir şeyler öğrensin. Bari şunu bir level atlatalım ya. Ama gel yani. Tıklayınca olmuyor zaten. Hadi. Kaç bir şey öğrenecek mi? Ulan yayını açtı. Arkada galiba başka bir şeylerle meşguldü. Yayını açıp sesi kapatıp Face'e mi girdin kardeşim? Ne yaptın sen? Allah Allah. Neyse. Mesaj geldi bakalım. Ee, on tane yeni kişi beni takip etmiş. Helal olsun lan size. Bu kolsuzu da takip ediyorsunuz ya, helal olsun. Benim bile daha seksen abonem var. Yani en son öyleydi daha doğrusu. Şimdi ne oldu bilmiyorum yani. Kim bilir ne oldu kanala. Döndük dedik yine yokuz. Ay Frank'le ya, Frank'le. Frank'in anlamını bilmiyorum ama galiba flash'tı çık falandı. <laughs> Şu an aklıma gelmedi daha doğrusu. Oo, oha. Tamam, bu biziz. Bu da büyük ihtimal biziz. Çünkü Enterprise biziz. Yani iyi. Kolsuzuz resmen. beş asist yapmışız. Kolsuzluğun sınırı yok yani. Ben bir tane daha atarım bunun üstüne. Mark yedi al kardeşim, Mark yedi al. Heh. Mark yedi al, sana şimdi çok değişik şeyler yapacağız. Rotasyonlu save'le. Yok, force buy yap ya. Mark yedi zaten ucuz. Git vur. Hadi git vur, agresif oyna git, izin veriyorum.
Eh yani. Yani. Pompalıyla da entry fragger'lık zaten yürek ister. Bizimki yapmış yine, helal olsun. Hadi bir tane daha lan. Bu sefer ne al biliyor musun? P doksan al, P doksan. P doksan al. Böyle oyna. B'ye git ama, tamam mı? Dust iki'de B'ye gitmezsen olmaz. P doksan var elinde. Hayda. Ulan asist kralı mıyız neyiz? En iyi oynayan da bizim takımda. En kötü oynayan da bizim takımda. En iyi A P de bizde. Yani her şey biz. Pistol round'unu zaten biz kazanmışız. Yat, yat uyu, Rage'in silinsin bir. Yat. Yat, Rage. Rage quit atacağım şimdi maçın ortasında. Biz bir beşinci güne kadar gelelim de ondan sonra videoyu kapatayım. Oha! Bugün anladık ki full yayın izleyeceğiz. Beşinci güne geleyim hemen videoyu şey yapayım da Uğur'da C S açacağız. O da şu an Farming Simulator çekiyor. iki bin on yedi galiba. Bir tane daha iz-, ha, bir de şundan izle ya. Doğru düzgün silah kullanmayı da öğren yani. Full enter fragger'lık olmaz. Helal lan, öğrendim bir şeyler. Bu sefer face'i kapatmış. Artık bir maç atmanın sırası geldi yani. Ee, bizi ne diyor? Tamam, enter fragger olarak oynatıyorlar. Abi defansif ol, pasif ol. Oyna böyle. Bak keyfine abi, bak. Oh. Pus benim gibi. Bak nasıl da pustuk. yirmi dört kill aldık. Kesin hepsini arkaladık ya. Oh. Şimdi yat yat ya da yatma lan. Ee, bir silahta iyileş önce. A K'de iyileş de A K oynayalım seninle biraz daha. Bu arada saat şu an on beş Kasım, e, sekizi yirmi üç geçiyor. Akşam. Çok geç değil yani. Ama okul sağ olsun. İnsanın şeyi kalmıyor be. Bu arada bizim Batu da bayağı abone kastı be. Adam yapıyor abi. Ben o oyunu oynasam kimse gelmez he. Adam yani kaç yıldır bu işte biliyor yani. Bize şey düşmez. Sınıf arkadaşımdır kendisi.
Uyuyalım bir daha. Oh. Yatıp yatıp C S oynadım videonun başlığı. Ee, ana. Tamam. E tamam abi. Katılayım da oha, takımda bayağı adam varmış. Bize düşer mi buradan bakayım. Şuzo çık ben gireyim hadi ya. Heh, abi bu da var. Oh, bize düşmez. Yanlış takıma geldik. Taktikleri neymiş bakayım. Ee, A U G'la gidiyormuş bu adam. Enterprise'lik yapıyormuş. Tamam, bu A K M dört. What the? A P oyuncuları galiba A P almıyor ya. Kaç sen ne yapıyorsun? Oo tamam tamam hayır. Bu takım olmaz. M P beş aldırıyorlar adama ya. Squad'a baktık zaten. Tamam işte bu. yüz otuz hafta. İyi yaptık ya kontratı. Silah seç. Tamam. Bu işte ranked maç. Diğeri de ranked ama ne değişiyorsa artık anlamıyorum. Yine aynı düzen hadi. Büyük ihtimal bu maçı kaybettik. Çünkü oyun hep aynı düzeni istemiyor. Bu arada oyunun şeyi tamamen rastgele. Yani kazanma kaybetme şeyi tamamen şansınıza bağlı. En azından benim oynadığım sürümde öyle. Bir tane daha oyna hadi. Hadi bir tane daha oyna, bu sefer düzenini değiştireceğiz. Adamlar öğrendi bizim düzeni. Normal oyna. Flanklı oyna. Tamam. Oh. Oynayış stilimizi ne güzel geliştirdik be. Bak. Ben kolsuz değilim. Bak. Top fragger benim. Söz yok şimdi. Kolsuzları almışlar bizim takıma ya. Ben de rage quit atacağım şimdi. Kolsuzlar ya. Bak. Kardeşim iyi A P ile kes bak. Tamam mı? Sen de gel arkamdan düzgünce. Ben bunu alırım. Oyna aynı düzen ya. Bu arada izlemek istediğiniz oyun varsa yorumda belirtin ya. İzleyen birisi varsa belirtsin ya. İzleyen birisi varsa bu videoyu lütfen belirtsin. <laughs> Kim olursa olsun. Uğur dışında. Uğur zaten ne istediğini biliyoruz. Onu çekeceğim.
Şu günü de tamamlayalım, videoyu bitireyim. Yine aynı düzen ya, hadi hadi. Hadi. Hadi oyna. Hadi oğlum bak yerde de çöp atıyor ya. Allah Allah. Bak bu düzen iyiymiş ha. Hadi bir tane de yayın izle sonra yat uyu ya. Yat uyu hadi. Bunu da izle, yat uyu, gün bitsin. Helal lan, bir şeyler öğreniyor yine. Bir dahaki bölümde bu yayın yapmaya başlarız herhalde. Şu nerede o? Profilden değil de şunu da bir yükselteyim ben. Ee, ay pozisyonu iyi alması lazım bir kere şeyin. Entry Figur'ın. Evet, bunu boş ver. Ben buna vereceğim. Anlamını bilmiyorum ama buna vereceğim. Ee, hızlı olması lazım bir de ya. Tamam. Yat, yat, ben yatıp uyuyorum hadi. Bakalım bizim takım, bizim takımın ismi neydi ya? Bakalım hemen. Son şey olarak. Ee, tamam anladım. Truthful Gaming. Gaming. Şu olmazsa olmaz zaten. Türk takım olduğu nereden belli? Evet, Central. Ee, biz yedinci sıradayız. Daha başlamadık lig. Şu takıma bir bakalım ya. Taktikleri daha belli değil. Bunlar da belli değil. Bizim belli tabii. Biz kendi takımımızdayız çünkü. Yakın zamanda maçlar başlayınca onların da taktiğini yavaş yavaş öğreniriz. Ee, bu videoluk da bu kadardı. Like atmayı, yorum yapmayı, eğer abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka bir şey var mı ya? Yok galiba. Ya bir de kendinize iyi bakın. Bu kanalda samimi olmaya çalışıyorum zaten. Zaten samimi olmaya çalışılmaz ki. İnsan samimi ise samimi olur. Ben saçmaladım yine ya. Saçmaladım, ben C S'ye gireceğim bu kafayla bir de. Hadi gidiyorum ben. Şu adam da kimsin lan? Research yirmi beş daha yaparız işte diğer bölümde. Bunu şey yaparız. Tamam işte. Yayıncılığa da başlarız. Yoksa kiradan bakacağız yani. Kirayı neyle ödeyeceğiz biz?
Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Şu e, benim oynadığım sürümde bu arada build yüz yetmiş beş bir nokta yetmiş beş de geçer büyük ihtimal. Ayarları daha bu kadar. Yani sesleri kısıyorum ki telif yemeyelim. E gittim ben. Kendinize iyi bakın. Like atın. E beğenmediyseniz de dislike atın. Neden beğenmediğinizi yazın abi. Ona karışamam ben. Hadi gittim.